Ama bu borçların ufak ufak başlayan silinme şeyi bizi mutlu ediyor. Bunun artarak devam etmesi lazım. Yeterli seviyede mi? Değil. Yani son yılların
Hocam bir mesaj da verelim o zaman şehire, çünkü borç silme.
ya şehrimizden tabii ki bu borç silmeyle ilgili o motivasyonu arttırarak devam ettirmelerini bekliyoruz. Yani Bursaspor Kulübü'nü son yıllarda belki de yöneten en iyi yönetime sahibiz. Çok şeffaf ve net insanlar. Her kuruşun hesabını verebilecek insanlar yönetiyor bugün bu kulübü. Çok büyük bir mücadele içindeler ama onların da güçleri bir yere kadar, yani o desteği fazlasıyla hak ediyorlar. Bence şehrin ileri gelenleri onlara fazlasıyla güvenebilirler. İçlerinde geçmişte olan şüphelerden arınsınlar. Yani Bursaspor'u hep beraber ayağa kaldırmak için buradayız ama şehrin ileri gelenlerinin, yani ufak büyük demeden tüm şehrin desteğini açıkçası hem yönetim kurulumuzun hem de bizlerimizin ihtiyacı var.
Hocam, profesyonel yapılacak oyuncularla ilgili kararınızı verdiniz mi? Kaç oyuncumuz, amatör lisanslı oyuncumuz profesyonel yapılacak?
İşte bugün itibariyle onunla ilgili size medyadan servis yapılacak. Bugün saat 10 itibariyle çocuklarımız imzayı attılar. Sosyal medya ile ilgilenen, medya ile ilgilenen yönetici kardeşimiz sizlere onlarla ilgili hem fotoğrafları servis edecekler hem de bilgileri verecekler. İnşallah onlar da hayırlı olur. Hem Bursaspor hem de kendilerine, Türk futboluna değer katarlar. Her geçen gün gelişirler. Çünkü bu ilk adımı, attıkları imza. Yolları çok uzun. Sabırla, çok azimle çalışıp kendini her geçen gün geliştirmek zorundalar.
Hocam kadro kalitesi nasıl? Gelmeden önceki mutlaka ki bir görüşünüz vardı ama geldiğinizde beklentiniz daha mı yükseldi yoksa biraz daha yetersiz mi görüyordunuz?
Ya arkadaşlar, Bursaspor'dan konuşuyoruz. Yani burada yetersizlik diye bir şey konuşmak bence söz konusu değil. Yani bizim kendi çocuklarımızla bir yola çıkacağımızı biz geldiğimizde biliyorduk. Açık ve net şekilde söylediler. Onu bilerek geldik buraya. Biz doğru çalıştığımızda çocukları her geçen gün geliştireceğimizden eminiz. Evet, kolay gelişim çok kolay olmuyor. Bir günde her şeyi geliştiremiyorsunuz. Fiziksel, mental, teknik, taktik anlamda. Ama her geçen gün gelişiyorlar. Biz seyircimizden o desteği arkamızda, biz de onlara o heyecanı ortaya koyacak bir oyun oynayacağız. Yani bu tek taraflı bir istek değil. Onlardan sürekli sabır istendi. Biz sabır istemiyoruz. Destek istiyoruz. Bizim yanımızda olduklarını hissettirsinler. Kendi çocuklarımız, onların çocukları. Yani o desteği mutlaka göstereceklerinden de eminim. O enerji ve sinerjisi şehirde fazlasıyla oluşmuş durumda ama artarak da devam ettirmek bizim elimizde. O mücadeleyi ortaya koymak zorundayız. Onu da yapmak için fazlasıyla çalışıyoruz.
Hocam, Afyon kampına kaç kişiyle gidilecek acaba?
Evet, onunla ilgili de yaklaşık ilk başladığımız günde 40 kişilik bir oyuncu kadrosuyla çalışmalarımıza başlamıştık.
İkinci etapta 34 kişiye devam ettik. Bugün de 4 tane arkadaşımız da henüz kendilerinin isimlerini benden istemeyin. Kendileriyle antrenman sonunda kendilerine söyleyeceğiz. 30 kişiyle Afyon kampına başlayacağız.
Hazırlık maçları belli mi hocam? Kimlerle oynayacağız?
Hazırlık maçları ikisinde Afyon kampımız başlıyor. 5'inde Altay Suudi Arabistan Premier Lig takımıyla ilk maçımızı oynayacağız. 8'inde Aksaray Belediyespor'la oynayacağız. 11 ve 14 ile ilgili çalışmalar devam ediyor. 4 tane hazırlık maçı oynayacağız Afyon'da. Geldikten sonra da Afyon'dan bir tane daha hazırlık maçımız da Bursa'da olacak.
Hocam sakat oyuncumuz var mı kadroda?
Şu an çok ciddi sakatlığı olan, onlar da şeye gidiyor, Hasan Sabri ve Furkan. Onların sakatlığı devam ediyor. Furkan biraz daha çabuk dönecek gibi. Yani son günlerinin tedavisinde yaşadığını düşünüyorum. Onun haricinde önemli bir sakatlığımız yok.
Tecrübeli oyuncuların performansı nasıl hocam?
Tecrübeli oyuncular zaten kaliteli karakterler. Bu markayı sahiplenmeye karar verdiler. Bizle beraber bu yolda devam etmeye karar verdiler. Tabii ki onlar için de önemli bir serüven olacak bu yıl. Yani arkadaş kardeşlerine değer katacaklar. Onlardan profesyonelliği de öğrenecekler. O duyguyu yönetmeyi öğrenecek genç arkadaşlarımız. Önemli değer katacaklarını bizim Bursaspor markasına düşünüyorum.
Hocam, bu kadronun hedefi ne olur? Taraftarlar en çok bunu merak ediyor.
Yani gün gün gelişeceğimizi söyledim. Çok genç bir takımız çünkü. Kolay değil adaptasyon. Ama biz kendimize bir hedef koyduk. Yani Bursaspor'un forması burada sahada olacak. Biz yani playoff yarışının içinde tutmak istiyoruz takımımızı. Bunlar kademe kademe göreceksiniz bunu sizler de izledikçe her geçen maç, her geçen gün çok daha fazla gelişeceğiz.
Hocam, Bursaspor taraftarı genel olarak pozitif futbolu seviyor. Atak oynamayı seviyor. Yani daha hazırlık maçlarını gerçekleştirmedik ama siz de antrenmanlarda az çok gözlemliyorsunuzdur. Bursaspor bu sene nasıl bir oyun oynayacak?
İşte bir Bursaspor taraftarı olarak ben de onların ne istediğini iyi biliyorum. Seyir zevki yüksek kalitede bugüne kadar maçlar uzun yıllardır izledikleri için beklentilerini karşılayacak oyunu ortaya koymak bizim sorumluluğumuzda. İşte onlara dediğim şey, onları biz heyecanlandırdığımızda o kaliteli futbolu, agresif futbolu ortaya koyduğumuzda biz çok yoğun bir seyirci kitlesine karşı maçlarımızı oynarız diye düşünüyorum.
Hocam, pazartesi günde Bursaspor'un kombineleri satışa çıkıyor. Onunla ilgili taraftara vermek istediğiniz bir mesaj var mı?
Yani şu an tabii kombineler satışa çıkmadan çok yoğun bir ilgi gözlemledim şehrin içinde gittiğimiz Bursaspor sevenlerin olduğu noktalarda. Umarım uygulamada da bu fazlasıyla harekete geçer. Dediğim gibi yönetim kurulumuzda bu desteği fazlasıyla hak eden insanlardan oluşmuş bir kadro. Yani oyuncular kendi çocuklarımız. Yani hep beraber sizler de bizim en büyük parçamızsınız. Tabii ki bu sinerjiyi oluşturmakta sizlere de önemli bir sorumluluk düşüyor. Hep beraber bu markayı ayağa kaldırmak bizim en önemli görevimiz.
Çok teşekkürler. Var mı sorusu olan?
Teşekkürler hocam.
Teşekkürler hocam.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Başarılar diliyoruz.
Hoşça kalın. Kolay gelsin.